Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Canva üzerinden ücretsiz bir şekilde logo tasarımı nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Daha önce farklı web sitelerinden bir logo tasarımının nasıl yapılacağına dair bilgi vermiştim. Bugün Canva sistemine giriş yaptıktan sonra bakın bizlere soruyor ne tasarlayacaksınız diye. Buraya logo yazdığımız takdirde karşımıza birden farklı öneride bulunuyor. Twitch logosu, YouTube kanal logosu, bilgisayar logosu, futbol, artık tamamen konseptiniz neyse ona uygun bir şekilde bir logo tasarımı yapmak istiyorsunuz. Ben matematik öğretmeni olduğum için logo matematik yazdım. Bakalım bununla ilgili bir çalışma, benzer bir çalışma var mı? Sizler de burada istediğiniz kategoride logolara ulaşmak için istediğiniz temalı çalışmayı yazabilirsiniz. Bakın burada bir çalışma var video tarzında. Böyle bir logo var. Vegan pazarı. Böyle tam konsepti istediğiniz şekilde çıkmayabilir, bilginiz olsun. Biraz daha böyle detaylı bakmanız gerekiyor. Bakın mesela bir hastanenin logosu olabilir. Bir restorantın. Bakın bir üniversitenin, bir şarap gurmesi denilen mesleği yapan, yani tadım yapan bir insanın logosu. Bir peynir satıcısı. Tamamen böyle konseptinize uygun bir şekilde bir tanesini seçmeniz lazım. Bizler de şöyle matematikle ilgili uygun bir çalışmaya bakmak istiyorum. Henüz aradığım çalışmayı bulamadım. Hatta şöyle bile yapabilirsiniz. İstediğiniz bir konsepti beğendiyseniz, mesela ilk baştaki burada konsepti beğendiyseniz, yazı tipleri sizin hoşunuza gittiyse onu da seçip ilgili değişiklikleri yapabilirsiniz. Ben hatta onu göstereyim sizlere. Birinci kısımdaki logoyu beğendim. Onu sadece içerisindeki logonun nasıl değişeceğini sizlerle birlikte görelim. Bakın maceracı kamp diye bir çalışma var. Burada bileşenlerin kısmı yükleniyor. Şöyle bakalım, önce ismimizi yazalım. Mesela ben bir matematik sitem var. Matematik sitemle ilgili bir logo tasarımı yapıyorum. Yazımı yazdım, caglarhoca.com. Burada fontun boyutunu ufaltabilirim. Dilerseniz şöyle daha da hızlı bir şekilde büyütme imkanınız var. 2020 yazmış. O dursun. Ortaokul matematik sitesi veya matematik sitesi yazalım. Evet. Şöyle düzenledik. Şunun fontunu biraz ufaltalım. Şöyle biraz daha büyütelim sizlerle birlikte. Bakın şimdi kabataslak tasarlandığını düşünüyorum. Yazılarımızı yazdık. Matematik sitesi veya caglarhoca.com adlı orada bir fontlar var. O fontları değiştirmek isterseniz sol üst taraftan Jonathan yazan kısımdan, tabii biz şu an Fontun ismi Jonathan olduğu için Jonathan yazıyor. Buradaki butona tıkladığınız takdirde size farklı formattaki fontlar karşınıza çıkacaktır. Bakın istediğiniz bir tanesini tercih edebilirsiniz. Beğendiğiniz bir tanesi olursa onu tercih edin. Ben şunu beğendim. Şöyle bir tane çıktı. Font büyük olduğu için biraz daha ufalttım. Şöyle, hatta şöyle biraz da onu kaydıralım aşağı doğru sizinle birlikte. Bunda tabii ki Türkçe karakter kullanmak istiyorsanız ona uygun bir font seçmeniz lazım. Matematik sitesi. Şimdi son kısma artık ilerliyoruz. Bakın burada bir dağ logosu var. Bu dağ logosunu nasıl değiştirelim? Şurada sol tarafta bileşenler sekmesi var. Bileşenlere bastım. Burada bakın hem 3 boyutlu olacak şekilde hem de 2 boyutlu olacak şekilde farklı bileşenler çıkıyor. Bakın son kullanılanlar burada çıkıyor. Matematikle ilgili bir şey aratalım. Bakın bir hesap makinesi çıktı. Şöyle pi sembolü çıktı. Bir zar çıktı. Artık tamamen tercih size ait. Hatta şöyle İngilizce de aratabiliriz. Mat yazalım. Hatta 3 boyutlu olmasını istiyorum. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bakın şurada bir sembol çıktı. Şöyle daha sembolüm üzerine tıkladım. Delete'e bastım. Edu'ya bastım daha doğrusu. Yani bir matematik, daha doğrusu eğitim logosu olduğunu bize gösteriyor. Şöyle logoyu kenarlarından büyütüp küçültebilirsiniz veya üzerine geldiğiniz takdirde istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Böyle bir sembol oluşturdum. Şimdi bakalım, doldur diyelim. Bakın böyle bir tasarım hallettim. Böyle bir tasarımı yaptım. Sizler de Canva üzerinden ücretsiz bir şekilde bir çalışmayı bitirebilirsiniz. Peki bu çalışmayı bitirdik. Dışarıya nasıl aktaracağız? Yani nasıl logoyu kaydedeceğiz? Sağ üst taraftan indir butonuna bastığımız takdirde burada farklı formatları seçebilirsiniz. PNG, JPEG, PDF, artık tercihler tamamen size ait. Normalde resmin ama önerilen boyutu, önerilen türü PNG'dir. Buna tıkladığımız takdirde indirim butonuna bastığımızda artık masa üstümüze bu logo inmiş olacaklar. Bakalım. Sizler de basit bir şekilde tasarım yapmış oldunuz. Bunu mesela Instagram'daki bir sayfanızda kullanabilirsiniz. Logo tasarımında dediğim gibi ve web sitelerinde kullanabilirsiniz. Facebook'ta kullanabilirsiniz. Tamamen tercihler size ait. Sonraki videolarda görüşmek üzere.